Merhaba Beleş Game severler. Bir başka Epic Games bedava oyununda sizlerle beraberiz. Oyunun ismi Hue. Oyunu ilk defa sizinle beraber açıyorum. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Direkt oyuna da başladık. Space'te zıplıyorum. WASD oyunun oynanışı. Bir mektup bulduk.
Dearest Hugh, oh, I've had the most dreadful luck.
Sevgili Hue. Oyun yine Türkçe değil.
I feel terrible that you've been left alone all this time.
Seni tek başıma bıraktığım için üzgünüm falan diyor.
The traitorous Dr. Grey tried to steal the annulus spectrum, a ring I developed to allow perception and alteration of colour.
Hainler bilmem ne yaptı bilmem ne yaptı diyor. Oyun böyle iki boyutlu. Güzel güzel aksiyon oyunu.
Some call them impossible rings.
Bakalım yetenek olarak bize kabiliyet ne verecek?
<laughs> Impossible for Dr. Grey, maybe. Anyway, something went wrong. I turned a strange shade and became invisible.
Kontra vardı eskiden. Biraz ona benzetiyorum ben bu tarz oyunları.
The ring, it fractured, scattering coloured shards far and wide.
Şimdilik hiçbir engel çıkmadı karşımıza.
I stayed at home for many weeks, watching, waiting, existing on this coloured plane.
Mekanik engeller dışında yukarı aşağı zıplıyoruz. Oyunun fiyatına, oyunun sistem gereksinimlerine videonun sonunda bakacağım.
I couldn't speak to you, nor interact with anything in the mono world. So I left.
Biraz kulaklığımın sesi fazla galiba.
I left for the university where I hid away the coloured tools I had created.
Kendimi duymakta zorluk çekiyorum.
I pray you have found what is left of the ring.
O yüzden sesim garip geliyor olabilir. Ne oluyor aşağıda? Düşersek ne oluyor? Göstermedi. Hiçbir şey olmuyor. Düşüyoruz yani. Düşersek düşmüş oluyoruz. Mario gibi. Escape'e basınca evet müziklerden yana biraz sıkıntılarım var. Onu bir kısayım. YouTube amcamız bize çok kızıyor sonra. Sesler kalabilir. Video ayarlarına bir daha bakıyorum. VSync'e çalışabiliriz. Renk körü kapalı. Okey kalsın. Controls bir bakalım. Aksiyon left shift'miş. Color well diyor. Mouse'la da bir şeyler yapılacak. Anladığım kadarıyla bir deneyelim bakalım ne olacak. Hop şuradan aşağıya. Oradan kapıdan içeri girdik. Henüz mouse falan hiçbir şey yapmıyor. Selamun aleyküm amca. Left shift aksiyon için. The Fisherman ne yakalamış? Bir şeyler yakaladı diyor. Tamam okey. Girelim bakalım deniz fenerine. Bir daha mı yukarı? Hayır. Aşağı iniş kapalı şu an. Maviyi aldık. Maviyi yerleştirdik.
Since the beginning, we have pointed to the sky and declared it blue. It is this shared vision, this unquestioned understanding.
Renkleri yavaş yavaş yerleştireceğiz galiba. Suya atlayınca bir şey oluyor mu? Aa.
It is this shared vision, this unquestioned understanding which connects us.
Hava temizlendi diyor.
But are you really seeing blue the same way I see it?
Yavaş yavaş renkleri yerleştireceğiz galiba sağa sola.
Perhaps blue is nothing more than a shade of grey to you.
Oyun fena gözükmüyor. Eğer bu tarzı seviyorsanız bence indirilebilir durumda oyun zaten bedava, kütüphanenize ekleyin.
Perhaps everyone in this world sees nothing but shades of grey. Don't you see, Hugh? This is why we're here.
Tutunamadım, çok da önemli değil. Bisiklete binebiliyor muyuz? Yok. Mouse'a tıklıyorum, hala bir şey olmuyor mouse'tan. Ben bir aşağı bakayım. Böyle gezip duracağız mekanları. Burayı kapatmışlar. Madenci dayı çalışıyor orada. Hello, merhaba. Evet, benim Hue. Tanrı'ya şükürler olsun diyor. Burada günlerdir diyor kaldım diyor. Sesler duyuyorum. Bana diyor garip geliyor diyor. Telefonum da titriyor bu arada. Senin için ne yapabiliriz? Evet, seçtik maviyi. Rocks, onlar kayalar diyor. Kayboldular diyor. Nasıl olduklarını bilmiyorum. Önemli değil. Teşekkür ediyor. Hadi bakalım. Oyun böyle. Macera kısmını size bırakıyorum. Hemen hızlıca sistem gereksinimlerine de bakayım ben oyunun. Epic Games ekranımı çağırayım. Evet. Diğer monitörümde ekrana çekeyim. Buradan da. Bu arada Trackmania da çıktı. Ona da bakacağız. Bugün olmasa da yarın kesin incelemesini yapacağım. 2 gün içerisinde kanalda bulabilirsiniz. Eğer ki Trackmania'nın da nasıl bir oyun olduğunu görmek istiyorsanız kanalı takipte kalın. Bildirim zilini açabilirsiniz. Özellikle bedava oyunlardan haberiniz olsun istiyorsanız. En kötü her zaman söylüyorum, Epic oyunlarını mutlaka inceliyorum. Oyunun çıkış tarihini de merak ettim çünkü fena değildi grafikleri. Evet, 31 Mart 2020. Eleştirmenlerden güzel notlar almış zaten oyun. Hikayesini bilmiyorum. Hikayesiyle ilgili yorum yapmak mümkün değil. Ben de sizler gibi oyunu ilk defa bugün gördüm. Çift çekirdekli bir işlemci 1800 MHz hızında çalışıyor. E4300 demiş Core 2 diyor. AMD tarafında Athlon 64 çift çekirdekli 5000 üzeri demiş veya eşdeğeri demiş. 2x 2x2600 işlemci çekirdeği demiş. 2 GB'lık bir RAM istemiş. 400 MB'lık bir depolama alanı. Ekran kartı kısmında 1 GB'lık bir GeForce GT 610 var ya da eşdeğeri. Radeon kısmında da HD 6450 demiş. 512 MB veya üzerindeki bir sistem ile bu oyunu oynayabilirsiniz. Oyun fena değil. Tavsiye eder miyim? Ederim. Herhalde ederim. Bilemiyorum. Çok tarzım değil ama tarzı olanların grafikleri hoşuma gitti. Mekanikleri fena gözükmüyor. Oynanışıyla ilgili bir problem yok. Hikayesi hoşunuza gider gitmez oyun fena değil. Efendim görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla. Bir sonraki videoda görüşürüz.